Herkese merhabalar. Küre-i Arz Çiftliği'ne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, e, bildiğiniz üzere uzun süredir e, video yükleyemiyordum. E, bunun en büyük sebeplerinden biri e, dünyanın içinde bulunduğu savaş durumu, daha doğrusu dünyadan ziyade e, Filistin'in içinde bulunduğu savaş durumuydu. Yani bu durum şahsen bende e, bunu yapma isteğini aldı. E, kısa keseceğim. Sadece şunu söyleyeyim. Dilerim inşallah bu savaş biter ve e, zalimler e, hak ettiği cezayı inşallah en kısa zamanda bulur diyelim ve Filistin'in yanında olduğumuzu e, söyleyelim. İnşallah dediğimiz gibi bu durum selamete erişir. Evet, kısa bir hatırlatma yaptıktan sonra inşallah videonun içeriğine geçiş yapalım sizinle birlikte. Ee, bugün e, yeni bir kuş türü alacağız. Yanımda yeğenim var. Evet, hoş geldin Eslem.
Hoş bulduk.
Evet Eslemciğim, bugün yeni bir kuş alacağız. Ben tukan alacaktım aslında bugün ama tukandan önce e, bu kuşlardan birini alacağız. Balıkçıl diye geçiyor bu kuş. E, sana soralım, sence hangisini almalıyım? Senin fikrini almak istedim çünkü.
Hmm. Bence en çok balıkçılık.
İşte hangi balıkçıl? Bu üçünden birini seçmeni istiyorum.
Yani tahmin ettiğim için galiba moru seçiyorum.
Biraz düşün. Hı. Moru mu seçiyorsun?
Hı hı.
İçimden bir ses onu seçeceğini biliyordu, biliyor musun?
Hı hı.
Evet, moru seçelim. E moru seçelim o zaman. E, ne yapalım artık? Hadi bismillah deyip moru alalım o zaman. Şöyle. Evet, hayırlı olsun. İlk balıkçıl kuşumuzu almış olduk. Evet, maşallah geldiği gibi de obur gibi yemeye başladı, değil mi? <laughs> Nereye gidiyorsun?
<laughs>
Nereye? Bir tur gidecek. Neyse, o gidip gelene kadar ben şuraya şöyle yemini bırakayım. Maşallah o yine baga girdi, evet. Bu kuşların olduğu e, yuvada bazen yem böyle koyuyorsun, yine de sonsuza kadar koymaya devam ediyormuşsun gibi böyle değişik bir bug gelişiyor. Neyse, onu şimdilik sonra kapatıp açınca hallolur inşallah. Evet, şimdi bir e, gelsene buraya, isim verelim. Evet, Eslem'in isteği üzerine adını Pufi koyduk. Böyle garip ama pratik bir isim oldu. Evet, adı Pufi kaldı çok şükür. Evet, o zaman e, videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.